Eski Ziraat Bankası Genel Müdür Yardımcısı Profesör Doktor Şenol Babuşçu, yeni banknotların mutlaka çıkarılması gerektiğini söyledi. beş bin liralık banknotlar çıkarılmalı. Yüksek banknot enflasyonu artırmaz. Enflasyon arttığı için yüksek banknot çıkarılır, diyen Babuşçu, üç yıl önce beş yüzlük ve binlik banknotlar çıkmalıydı. Fakat günümüzde bu yeterli değil. Şu an beş bin liralık banknotlar çıkarılmalı önerisini gündeme getirdi. iki bin T L'lik banknot önerisi. Söz konusu beş bin T L'lik banknot çıkarılsın çağrısına dikkat çeken gazeteci Fatih Altaylı da piyasada iki yüz T L'lik banknot krizi yaşandığını öne sürdü. Altaylı, Babuşçu'nun önerisine ilave olarak hükümete iki bin liralık ve beş bin liralık banknot basılması konusunda da çağrı yaptı. beş bin T L'lik banknot sesleri iyiden iyiye gündem olurken, gazeteci Fatih Portakal da Sözcü T V'deki yayınında dikkat çeken ifadeler kullandı. Fatih Portakal'dan sitem, bence bu paranın üzerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan, Nurettin Nebati, Mehmet Şimşek ya da Berat Albayrak'ın fotoğrafı olmalı diyen Portakal, ekonominin geldiği durumu eleştirdi.